Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte size aslında ben daha önceden bir tane video çekmiştim biliyorsunuz. Şuradan hemen alayım. Ay, her şey düşecek. Artdeco e, akrilik boya seti göstermiştim size daha önceden biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir set görüyorum ve ben bunu arkadaşlar tuval çizimi yapacaktım ve bu tuval çizimi bitti arkadaşlar. Hatta üç gün sergide bile kaldı. Burada masaya elimi vurup da neden bu ekran böyle sallanıyor, neyse. üç gün sergide kaldı resmim ve bakın arkadaşlar o resmi şu an evde asılı, satışta bekleniyor ve böyle bu şekilde bunlarla çizim yaptım ve şöyle küt uçlu fırçalar kullandım arkadaşlar. Bunlar hani böyle çizim yardımı zaten hani beyaz falan çok azaldı yani. Diğer renkler bayağı da var ve çok da yetti. yüzde yetmiş beş e, şey kullandım. Tuval boyutu kullandım arkadaşlar. Şöyle şöyle tuval boyutu kullandım. Şimdi size tuvali gösterelim. Ve çizim arkadaşlar. Buraya astık. Tuval bu şekilde arkadaşlar. Orada adım yazıyordu. Ee, sizce nasıl olmuş yorumları bekliyorum. Eğer yorum kapalı, kapalı olabilir. Çünkü onu ben çok yönetemiyorum arkadaşlar. Eğer e, şey açık olan bir videoma yapabilirsiniz tabii ki de. Sizce nasıl olmuş? Hani yaparken bayağı zorlandığım zamanlar oldu yani. Biraz uğraştırdı da böyle. Gördüğünüz gibi tuval üzeri akrilik boya. Tabii bunun e, çerçevesi kalınlığı dört yüz T L'lik bir çerçevesi var. Boyayı iki yüz T L'ye almıştım. Tuval ise çok uygun bir fiyat olarak yüz T L'ydi. Bu boyuttaki bir tuvali yüz T L'ye bulmak <laughs> gerçekten zor. Çünkü biz tuvali e, şey böyle tuval bezinden falan kendimiz yaptıydık arkadaşlar. Yani şaka gibi değil mi? Ama çok iyi. Sadece onun parası da yüz lira tuttu bu şekilde yani. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuvalimi göstereyim. Beğendiyseniz bunu göstermek için kısa bir video açtım. Bu boyaları çok öneririm. Ee, internette daha uyguna bulabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Sizlere de öneririm. Güzel renkli boya. Hatta bir tanesini gösterebilirim. Bir dakika, hatta bir tanesini şöyle gösterebilirim. Bakın hatta şöyle açıp da göstereyim. Bakın içinde boya var.
Çocuk öğretemiyorlar, eğitemiyorlar. Ondan sonra küfür arkasından bağırıyorlar, küfür Diyorlar, söylüyorlar. Dengesiz ya.
Görüşmek üzere diyorum. Size böyle biraz sessiz bir şekilde göstereyim, sanki A S M R'ymiş gibi size görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.